Selamünaleyküm arkadaşlar. Part Time Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz daha farklı bir video çekeceğiz. Aslında eskiden beri kanalımı takip edenler bilir. Ben bir ara çok fazla ithal yavrusu buzağı getiriyordum. Bildiğiniz üzere biz simental hayvancılığı yapıyoruz. Simental süt hayvancılığı. Bazen besilik danalarımız, boğalık danalarımız da oluyor. Civarlardan kaliteli iyi ithal ineklerin buzağlarını getiriyordum. Özellikle geçen yıllarda çok getirdim. Bu aralar tekrar getirmeye başladım videoyu çekmesem de. 4-5 tane getirdim. Bugün nasip olursa bir tane daha almaya gidiyorum. Önceki videolarımdan merak eden olursa aşağı inip diğer videolarda bakabilir. Şimdi ben çoğunlukla hayvan pazarı videoları atıyordum son zamanlarda. Dedim bu da böyle farklı bir içerik olsun. Bir gidelim bakalım, bir buzağı alalım. Şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Buna da bir açıklık getireyim. Çünkü şöyle söyleyeyim, hayvan pazarlarında bile şunu fark etmeye başladım. Ya bu piyasa çok yüksek. Şurada çok daha ucuz. Yok işte Cengiz Çaylı çok daha ucuza satıyor. Yok şu pazar daha ucuz gibi şeyler söylendi. Piyasayı yükseltiyorsunuz gibi şeyler söyleyenler oldu. Bizim piyasa yükseltecek bir durumumuz yok. Ben sadece piyasayı insanları bilgilendirmeye çalışıyorum. Yoksa benim piyasayı yükseltmeyle ilgili bir durumum yok. Herkes görsün diye. Ayrıca her şehrin piyasası da farklıdır bildiğiniz üzere. Ve her hayvanın da farklı satıldığı yer vardır. Örnek veriyorum, Kırşehir Hayvan Pazarı'nda kaliteli beslenmesi istiyorsanız bulursunuz. Şarkışla Pazarı'nda her türlü hayvanı bulursunuz. Kalitesi de kötüsünü de. Kırıkkale Hayvan Pazarı'nda melez, iyi olmayan ırkları bulursunuz. Yani her pazarın kendine göre bir hayvan tercihi var. Her pazarın kendince bir piyasası var. O yüzden benlik bir durum yok. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi siz Toros'la Mercedes'i karşılaştıramazsınız. Ya da örnek veriyorum, Ford bir arabayla Mercedes'i karşılaştıramazsınız. Şimdi adam diyor ki ya ben 4000 liraya 5000 liraya kendi buzağımı alırım. Çiftlikten ben 6000 liraya 7000 liraya ne bileyim kaç bin liraya buzağı almam. Çünkü çiftlikte de buzağlar pahalı. Şimdi arkadaşlar o hayvanların anneleri yurt dışından 45 bin liralar belki 50 bin liralara geliyor. Siz ise bu hayvanları pazarlardan 15 bine 20 bine alıyorsunuz. Yani demek istediğim şu ki 20 binlik ineğin danasıyla 40 binlik ineğin danası aynı fiyat olmuyor. Çünkü arada kalite farkı var, genetik farkı var. Şimdi daha profesyonel bir iş yapmak istiyorsanız, ben iyi bir süt verimi almak istiyorum diyorsanız süt verimi yüksek olacak, et verimi yüksek olacak, genetiği yüksek olacak. Simental Fleckvieh dediğimiz ırklara, kombine ırka yönelebilirsiniz. Ama ben yayılıma gönderiyorum, pek yem vermek istemiyorum, bu ırklar olur mu? Yani meranız zayıfsa bizim İç Anadolu gibi pek olmaz.
Zayıflar hayvanlar, verimden düşerler. Çünkü yeterli besini sağlayamazlar. Çünkü bunlar normal bizim otluğa gönderdiğimiz hayvanlar gibi değil. Çok daha fazla besin tüketiyorlar. Yani onlara göre ihtiyaçları daha fazla. Tabii ona göre de verimleri var. Yani size demek istediğim olay şu ki arkadaşlar. Yani alırken elinizdeki koşullara bir bakın. Ben bu hayvanı besleyebilir miyim? Ben bu hayvana bakabilir miyim? Gerekli konforu sağlayabilir miyim? Ondan sonra yapın diye tercih ediyorum. Size şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Dilerseniz gidelim. Buzağımıza bakalım. Varsa başka buzağlara bakalım. Buzağımızın annesine bakalım. Yani şimdi ben alırken şöyle oluyor. Bana videosu ya da fotoğrafı hemen gelir. Annesi buzağı doğurduğunda yalarken annesinin annelerini az çok biliyorum da küpe numarası bile görünüyordu fotoğrafta. AT küpeli bir hayvanın yavrusunu almaya gidiyoruz nasipse. Bakalım orada neler olacak, alabilecek miyiz? Şimdilik sağlıcakla kalın. Videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buzağı bu. Şöyle güzel erkek simental bir buzağı, annesi AT küpe. Bakın anneleri de şöyle karşıda. Gördüğünüz gibi yemlerini yiyorlar. Maşallah çoğu AT ve DE küpeli, yani Avusturya ve Alman, işlerinde CZ küpeliler de var. Hayvanlar gördüğünüz gibi bunlar. İşletmeyi bu hayvanlar içinden, bu işletmeden seçip alıyorum. Bakalım. İnşallah bu buzağı da bize hayırlı olur. İnşallah anlaşırız. Şimdi sen geç hayvanlara bak dedi sahibi. Komşusundaymış, geliyormuş. Bak şöyle bir kangal köpeği var. Şuna bak maşallah. Gerçekten şu bileklerinden, ayaklarından belli. Dur oğlum. Bizim buzağı da yatıyor. Gördüğünüz gibi böyle bu da burada yatıyor. Yat bakalım aslan. Birazdan senin pazarını yapacağız inşallah. Yani şunda biraz kıvırcıklık var, doğru.
Ha şu sarı sana gönderdiğim bak abi.
Ha evet. Koltuk meme güzel hayvan. Onu da anasının. Maşallah güzel çıkmış cidden. Şu ufak şu köpek de aradan çıkmıyor ya.
Evet arkadaşlar, şöyle size biraz daha göstereyim. Buzağımızı gördüğünüz gibi yükledik. Pazarlığımızı yaptık, aldık. Şimdi tabii ki fiyat söylemeyeceğim. Neden fiyat söylemeyeceğim? Normalde ben aslında açık iş yapmayı severim. Ama arkadaşlar insanlar cidden bir garip olmuş. Şimdi belli bir piyasa vardı. Hayvanın belli bir piyasası var. Hesabımıza geldiği için bu hayvanlar. Ya o fiyat hayvan mı olur? Biri diyor o çok ucuz. Yani bu sıkıntılardan dolayı ben söylemek istemiyorum. Şimdi şöyle de bir durum var. Bakın dana da orada bak. Bak görüyor musunuz? Şöyle bak. Güzel. Annesi AT küpeli. Çok güzel bir erkek dana arkadaşlar. Şimdi biri paylaşıyor işte şu hayvan kaç lira eder diye. Örnek veriyorum, hayvanın ederi 25 bin. Biri yazıyor anca 15 eder. Biri diyor 20 eder. Biri o 40'tan aşağı satma. İşte ya da hayvan adam 30 bin lira istiyor. Ya bu adamın hayvanı çoktur azdır. Sen kafayı mı yedin? İşte bu paralar mı istenir? Sen kafayı mı yedin? Bu paraya mal mı satılır? Herkes ayrı bir yorum. O yüzden hani boş muhabbet olmasın diye ben bu danayı aldım. Şöyle göstereyim. Size şöyle bir aralık da vereyim. Yani biraz fikir sahibi olun. Dişi erkek fark etmez. Şimdi ben alırken dişi erkek farklı fiyatlar çok oynuyor mu? Çok da fazla oynamıyor diyeyim açıkçası. Aşağı yukarı aynı fiyatlar oluyor. Aslında bunlar dişisi daha değerli. Onu da size söyleyeyim. Bizim bu halk arasında erkekler daha kıymetli ama Kırşehir civarında belki bu civarlarda daha kıymetli ama bunlar aslında dişisi daha kıymetli. Bizimki erkeğe kıymetli verse çünkü damızlık vasfı yüksek. Genetikli hayvanlar bunlar. Yurt dışı menşeli, Avusturya menşeli hayvanlar. Aralığı da ne arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size aralığı. Bu hayvanların aralığı hani işte doğduğu iriliğine, annesinin kalitesine, boynuzlu olup olmamasına göre değişiyor. Diye şöyle söyleyeyim. 5000 ila 7000-7500 lira arasında fiyatları değişir. Çiftliklerde de ortalama doğum fiyatı 6-6,5 milyar ve günlükte 40 lira süt parası ekliyorlar. Onun da bilgisini vereyim size. Şimdi buzağı götürelim, inince tekrar çekeriz. Biz yolculuğumuza devam edelim.
Yorun önemli.
Evet.
Gel lan gel. Hadi gel. Hadi koçum.
Kestim bakalım.
Oğlum küçük oğlum haydi. Nasıl olur? Hadi gel. Kızım oy kurbanım ey kızım kızım benim. Emzirdim ya annenizi. Size babalık annelik yapıyor.
Öyle vallahi doğru.
Atlarını guruluyor.
Evet arkadaşlar. Videoda zaten gördüğünüz gibi buzağımızı sağ salim getirdik. Buzağı normalde kendime alabilirdim. Ama çok değer verdiğim Murat Ata kardeşim istedi buzağı. Ben de buzağı ona verdim. Gördüğünüz gibi babası buzağı aldı.
Öncelikle kendine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çünkü gerçekten genetiğine güvendiğim bir hayvan. Zaten annelerini de videoda gördünüz. Hepsi Avusturya menşeli çoğunluk olarak. Yani kaliteli genetikli hayvanlar. Verimleri yüksek. İyi hayvanlar. Zaten büyüdükçe zamanla da kendini göstereceğini umut ediyorum. İnşallah sağ salim de büyür. Şimdi yakında birkaç daha buzağı almaya gideceğiz. Bu ara buzağı alımlarına devam ediyorum. Bayağı bir ara vermiştim. Ama artık tekrar başladım ve devam etmeyi de düşünüyorum. Aldığım buzağlar sizinle ara ara paylaşacağım. Çünkü kendim aldığım buzağlar da var. Onların durumuna da bakarız. Nasıl beslediğimle ilgili videolar da çekeriz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Böyle videoları beğeniyorsanız, devam etmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Şimdilik sağlıcakla kalın. Keyifli seyirler.